Wow.
Karar
Hı?
Değiştirmeye mi karar verdi?
Ne bileyim. Diğer taraftan mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir pazar vlog çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar araba bakmaya gidiyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi. İçeriye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bir tane arabanın içine bindim. Bu galiba arazi arabası olması gerekiyor. Rahat olarak bilmiyorum, bence güzel ama. Arkadaşlar biz araba almayı düşünüyoruz. Ama şu an yani hangi arabayı alacağımızdan hiçbir fikrimiz yok. Buraya da araba bakmaya geldik. Birkaç araba deneyeceğiz falan. Yani beğendiğimiz, sevdiğimiz bir araba olursa da alacağız arkadaşlar. Şu an ben böyle arazi arabası gibi bir arabanın içindeyim. Yani güzel, şirin ama biraz da küçük bir araba arkadaşlar bu da. Evet arkadaşlar, şu an direksiyon şeyine geçtim. Arkadaşlar arabanın içi rahatlık konusundan bence iyi, kapıları falan burada çok büyük. Bakar mısınız kapının büyüklüğüne? Yani bayağı büyük bir kapısı var. Arkası biraz fazla dar arkadaşlar. Arkası. Herhalde buradan bu koltuğu çekiyorsunuz ve arkaya geçiyorsunuz. Ben öyle arabaları hiç sevmiyorum. Jeep tarzı arabaları daha çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir araba daha var. Gelin ona da bakalım birlikte. Bu arkadaşlar bu araba verdiğim iki arabadan daha güzel ama arkadaşlar bu spor arabası gibi bir şey yani spor. Güzel ama bence. Arkasını da göstereyim sizlere. Burası böyle açılıyormuş. Arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin bindiğimiz arabanın burada sanırım farklı bir rengi. Hemen göstereyim. Arkadaşlar tabii ki de buraya gelmeden önce aklımızda bir araba vardı. Araba türü vardı yani. Biz arkadaşlar bu arabayı beğendik. Şimdi ben bu arabanın içine hani iyice bir bakmak istiyorum. Eğer beğenirsek bu arabayı almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Dışını göstereyim.
Dışı bu şekilde arkadaşlar. Bir de kırmızısı varmış ama bence kırmızısına göre yani böyle gri, buz mavisi gibi bir rengi daha güzel. O zaman gelin hadi binelim. Arabanın içi nasıl? Şu şeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Buradan kilitlenmesini çok eski arabalarda oluyordu ya, Tofaş'ta falan. <laughs> Onu da sevmiyorum. Arkadaşlar arabanın içinde tablet gibi, hani radyo değil hani tablet, onun şarkıları falan orada açmanın için. Burada arkadaşlar bunlar böyle ha. Burada bir şeyler koymanız için zaten bizim arabamızda da olan işte bir şeyler. Yani neyse oraları hiç şey yapmayayım. Arkadaşlar bunun arabanın içi de güzele benziyor. Ayağım yetişmiyor. <laughs> Bence arkadaşlar bu arabayı da beğendim ve üstünün açık olması benim için <laughs> en önemli yeri olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada en eğlenceli kısmı test sürüsü test şey yapacağız, test edeceğiz, süreceğiz. Şimdi arkadaşlar annemlerin yanına dışarıya çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım. Hadi o zaman dışarıya çıkalım. Şimdi arkadaşlar AVM'ye geldik. Şimdi kapısından giriyoruz. Gidiyoruz yani. Açık. Evet arkadaşlar, AVM'de gezdik, birkaç mağaza falan gezdik. Ama ben bir şey almadım. Şimdi Melisa'ya gideceğiz, yani kuzenim olan. Daha 6 aylık arkadaşlar. Ona ev bebekten bir hediye aldık. Öyle şimdi teyzemle doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size söylemeyi unuttum. Tam tamına 14 tane anahtarlık aldık. Şöyle göstereyim. Hepsi de birbirinden güzel arkadaşlar, bu şekilde.
10,
14 tane var.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
İki tane de böyle var bu şekilde. <laughs> Dökülüyorlar. Arkadaşlar 3 tane de ayakkabı aldık bu şekilde. Şimdi teyzemle gidiyoruz. Göstereyim bir de. Bir tanesi bu şekilde. Buraya da kaçmış 15 oldu. Böyle bir tanesi arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir tanesi de böyle. Ve sonuncu. Bu şekilde. Görüşürüz.